Merhabalar, içeriğime hoş geldiniz. Yine bugün bir mutfak çalışmasıyla birlikteyiz. İçeriğimizi bunun için çalıştırdık. Bugün kemikte tavuk yapacağız. İlk defa duyacağınız çok özel bir lezzet olacak. Bunu tavuk firmalarında bile göremezsiniz. Muhteşem bir lezzet sunacağım size bugün. Hemen kısaca malzemelerini söyleyeyim. on üç adet baget tavuk butu. Şöyle but, tavuk but olarak. bir adet iri doğranmış patates. İri doğranmış patates. Butları patatesle birlikte haşlayacağız, kullanacağız o yüzden. Bir tane de böyle ufak boy bir soğan bütün olarak atacaksınız. Bir tencerenin içinde güzelce bu tavuklarınızı haşlayacaksınız. Sonra bu tavuk etlerini kemiklerden ayıracağız. Dideceğiz böyle küçük küçük. E, kemiklerini de atmayacağız. Sonra bir e, tavuk etli hamurla birlikte e, kemiklere tekrar bunları sarıp kızartma işlemi gerçekleştireceğiz. Bir adet küçük soğan dedik. Bir iri doğranmış patates dedik. Bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz kullanacağız. Ee, Bir kase rendelenmiş kaşar peyniri kullanacağız ama ben şöyle bir Konya kırma buldum. Kırma peyniri kullanacağım. Siz kaşar peyniri elde ederseniz onu kullanabilirsiniz rendeleyip bir kase. dört adet haşlamak için yine patates. Patatesleri böyle doğrarsanız benim gibi iri iri haşlaması daha pratik olur. Ee, yarım saatte haşlayacağınızı on dakikada haşlanmış patates elde edersiniz. Bunları sonra ezeceğiz. Tavuk etleriyle birlikte hamura dönüştüreceğiz. Ee, bir büyük kase galeta unu. Hazır galeta unu da alabilirsiniz. Ben evde kurumuş ekmeklerden elde ettiğim galeta ununu kullanacağım. Ee, dört adet şöyle bir yumurta. Yapacağımız hamurla kemiklerimizi oluşturduktan sonra kızartmadan önce kaplama amaçlı kullanacağız. Bu yumurtaları çırpacağız. Ee, şöyle yine bir kase normal una ihtiyacımız olacak. Ee, kızartmak için de sıvı yağ ihtiyacımız olacak değerli takipçiler. Şimdi yumurtamızı çırpacağız. Bir yandan da e, bu haşlamak için ocağımızın altını açacağız. Ve işlemlerimize artık yavaş yavaş başlıyoruz. Evet, yirmi dakikada haşlandı böyle parçalanmış olduğu için. Temin ölçü vermek için birini yarım saatte diyorsak birini on dakika gibi demiştik de e, normalde tabii on dakikada haşlanmaz. Ben onu e, oranlama açısından öyle örneklemek için söylemiştim. Şimdi gerçek rakam vermiş olayım. yirmi dakikada haşladık bunu bu şekilde. Normal haliyle bunu bir, bir buçuk saat kabuğuyla haşlayıp bir de soğumasını falan bekliyorsunuz. Dolayısıyla gerçekten kolay. Hem soyma derdi yok şu anda böyle olduğu için. Kabuğunu soyup böyle doğrarsanız daha pratik. Şimdi bunun içerisine bu sıcakken kaşar peyniri kullanacaksanız kaşar peynirinizi içine atacaksınız. Bu patatesin sıcaklığıyla e, peynirle birleştirelim ki erimeyi yapsın. Sonra bunun içine şöyle haşlanması devam eden Tavuğumuzu da ditip içine koyacağız. Ee, bu hamurumuzu elde edeceğiz sonra kızartmak için. Şimdi dolayısıyla ben Konya kırma peyniri kullandığım için kırma peynirimi kullanıyorum. Ee, bunun böyle ezme işlemini de yapacağız. Hem karıştırmış olalım. Peynirimiz bir yandan erisin. Hem de böyle bir yandan patateslerimizi ezmeye çalışalım. Konyalı olan takipçilerimiz varsa seyreden, bunlar Konya kırmasını yakından bilir. Bir şekilde başka illerden olup da tatmış olanlar da bilir. Ben biraz daha böyle poğaça ve bu tür şeylerde Konya kırmasını daha fazladan tercih ediyorum. Lezzet açısından biraz daha baskın oluyor, hoşuma gidiyor. Haşladığımız tavuğun kemiklerini böyle ayırıyoruz. Ditiyoruz etlerimizi. Şimdi biraz önce <clears throat> patatesimizi peynirimizle karıştırmıştık. Şimdi bu dittiğimiz etleri de buraya karıştırıp güzelce harmanlayacağız. Zaten patatesimizi haşladıktan sonra tavuğumuzu patates ve soğanla haşlarken içerisine azıcık tuz ve karabiberimizi de attık. Sonrasında şimdi burada buluşturduğumuz zaman tuz ihtiyacınız olursa belki bir miktar daha tuz atabilirsiniz. Sonra yağımızı ısıtacağız güzelce. Bu kaplama işlemimizi hazırladıktan sonra yumurtaya bandıracağız. Sonrasında önce una bandırıp, yumurtaya bandırıp sonra galeta unu ve kızartma işlemimize geçeceğiz. Şimdi o işlemler için devam edelim. Temizlemiş olduğunuz kemiklerinizi böyle hazırladınız. Şimdi patates ve etlerimizi buluşturduk. Bunları şimdi güzelce böyle karıştırıyoruz, yoğuruyoruz ve artık şeyi kaplamak için kullanacağımız hamuru elde edeceğiz. Patates, peynir ve etle oluşturduğumuz bu güzel hamuru elde edeceğiz. Şöyle bir karıştıralım güzelce. Bu arada kızgın yağımızı da ısıtmaya başlayın. Kız, ısınsın güzelce tavanızda. Hazırlamış olduğunuz kemik üzerine toplar, onları da güzelce kızartacağız.
Yemek yapmak bir sanat. Evet. Değerli takipçiler, yemek yapmak gerçekten bir sanat. Bazı özel lezzetleri üretebilmeniz için biraz işçilik gerekiyor. Evinizin mutfağında böyle özel lezzetler üretmek biraz sanat istiyor. Çünkü bazı ekipmanlar dışarıdaki gibi olmadığı için evde çözüm üreteceksiniz benim gibi. Büyük yağ kazanlarımız olmadığı için yumurtadan fire veremiyoruz. Pahalı artık. Malzemelerimiz boşa gitmesin diye her şeyi ölçüsünde kullanıyoruz. Ama bunu firmalarda baktığınızda büyük kazanlara daha farklı yöntemlerle hazırladıkları için onlarda bu işlemler daha pratik görünüyor. Ama tabii bizim bu işlemlerimiz doğal. Gördüğünüz gibi etrafına yaptığımız yumurta doğal. Uyguladığımız malzemeler doğal. Koruyucu katmıyoruz, bir şey katmıyoruz gördüğünüz gibi. Ailenizle beraber güvenerek yiyebilirsiniz. Böyle nar gibi kızaranları tabağımıza almaya devam ediyoruz. Sevdiğiniz soslarla bunları servis edebilirsiniz. Ketçap, mayonez kullanabilirsiniz. Salata yapabilirsiniz yanına.
Topların büyüklüğünü elinizdeki kemiğe göre ayarlayın. Daha büyük ya da daha küçük. Kullanmış olduğunuz but sayısı kadar kemik oluyor elinizde. Bu kemiklerin şeylerini güzelce temizleyin. Tekrar kullanacağınız için kıkırdak dokularını falan ayıklayın güzelce. Bu tür işlem için kullanmaya hazırlayın yani. Tavuk kemiğinde kemikte tavuk yapmış oluruz yani. Ama tabii biraz işlem yapıyoruz. Daha da lezzetli hale getirmek için. Sadece Pusula Çağlayan kanalında abone olup bizim ailemizde olan takipçilerimizin, izleyenlerin görebileceği yine özel bir tarif sunuyorum sizlere bugün. Biliyorsunuz bizim kanalımızda birçok ilkler, özel lezzetler sizin için araştırıp buluyorum. İçerik çekmek için içerik üretmemeye gayret ediyorum. Mümkün olduğunca sizlere yeni bir ufuk açacak, çığır açacak özel lezzetlerle uğraşmaya çalışıyorum. Yemek yaptığımız zaman. Gezilerimiz olsun, hobilerimiz olsun. İçeriklerimizi genelde özenli seçmeye gayret ediyorum. Bir fayda sağlayalım diye. Hem hayatımıza bir renk katsın diye. Umarım memnun oluyorsunuzdur. Yine beğeni like'larınızla kanalımızı coşturmayı unutmayın. Güzel katkılarınızı, enerjinizi bana yollamayı unutmayın. Sizlerle bugünlere geldik, büyüdük. İnşallah daha da büyüyeceğiz. Büyüdükçe daha güzel işler yapmaya devam edeceğiz. Gelişmek iyi bir şey. Ben de sizlerle beraber bir şeyler öğrenip gelişmeye devam ediyorum. Bundan da büyük keyif alıyorum. Umarım sizler de keyif alıyorsunuzdur. Muhteşem. Evet, muhteşem kemikte tavuklarımız hazır. Gördüğünüz gibi. Lezzet fışkırıyor. Şöyle yanına ben ketçap mayonez kullanarak tüketeceğim. Karşınızda tadına bakmak istemiyorum, ısırmayacağım. Bazı takipçilerin canı çok çekiyor. O yüzden e, afiyet olsun diyorum. Beğeni, like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayan takipçilerimiz abone olsun. Bizlerin bu güzel ailesini büyütmeye devam etmek için bizlere katkı ve enerji sunsun. Yeni içeriklerde, değişik lezzetlerde, gezi ve hobilerde buluşmak dileğiyle. Sağlıklı günlerde kalın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.